Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Manisa'nın ilçesi Salihli'deyiz efendim. Güzellik denince akla ilk gelen yerlerden birindeyiz. Emine Hanım'la röportajımızı gerçekleştireceğiz. Başlıyoruz.
bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum. yedi yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Burada hangi faaliyetleri yürütüyorsunuz?
Lazer epilasyon, kalıcı makyaj, cilt bakımı, son dönemlerde yoğun olarak tercih edilen hidrofacial cilt bakımı gibi uygulamalar.
Peki e, bu hidrofacial cilt bakımından bahsedebilir misiniz? Süreç nasıl işliyor?
Hidrofacial cilt bakımında yoğun talebimiz var ve normal klasik on iki aşamalı cilt bakımından farkı da işlem esnasında hiçbir şekilde elle temasımız olmuyor. Tamamen cihaz temizlediği için, daha hijyenik olduğu için danışmanlarımız da hidrofacial cilt bakımını yoğun olarak tercih ediyor. Ve en çok sevdiğim uygulamalardan biri de hidrofacial cilt bakımı.
Bu lazer epilasyon sizin merkezinizde kaç seans sürüyor?
Kesin olarak verdiğimiz bir seans sayısı yok. Bu kişiden kişiye değişebiliyor. Ama net bir seans sayısı sorulacak olursa altı ile on iki seansta yüzde seksen bitiş garantisi veriyoruz. yüzde yirmilik kısımda da iğneli epilasyonla uygulama yapıyoruz.
Peki e, cilt bakımına yönelik ne gibi uygulamalarınız mevcut?
Ölü deri temizliği yapıyoruz. Siyah nokta, akne temizliği. Onun yanı sıra dermapen uygulaması yapıyoruz cilt lekelerini gidermek için.
Peki e, diğer e, firmalara göre neden sizi tercih ediyorlar veya etmeliler?
Diğer firmalara göre bizi tercih etmeleri için çok güzel bir sebep var. Çünkü onlardan veya onları çok iyi anlayabileceğimi düşünüyorum. altı yıllık bir özgeçmişim var.
Peki hangi uygulamalarınız mevcut cilt bakımına yönelik?
Cilt bakımına yönelik klasik cilt bakımı, on iki aşamalı cilt bakımı ve hidrofacial cilt bakımı uygulamaları yapıyoruz. İnanıyorum şu an bir sıkıntı yaşamadım veya bir müşteri memnuniyetsizliğiyle karşılaşmadım. Dermatolojik ürünler kullanıyorum. Kesinlikle kötü ürün kullanmıyorum ve, e, ucuz ürünlere başvurmuyorum. Artı cihazlarım üst kalitede olduğu için cihazlarıma güveniyorum. Firma anlaşmalı olduğum için. Dediğim gibi cihazlarımın kalitesine güveniyorum ve işçiliğime güveniyorum. Cihazlarımın kalitesine güvenme amacım da bu bölgede sadece bende mevcut olan cihazlara sahibim şu an. iki bin yirmi bir son sistem lazer epilasyon cihazımız mevcut, mevcut şu an içerisinde salonumuzda.
Özellikle cilt bakımından bahsettiniz bizlere. Buradan e, seansları bittikten sonra müşteriler cilt bakımını yaptıktan sonra evde ne gibi uygulamalar yapabilirler kendilerine? Kozmetik ürünlerini seçerken nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Müşterilerimiz buradan cilt bakımı uygulamasından çıktıktan sonra mutlaka evde kendileri de ciltlerini koruyup temizlemeleri gerekiyor. Ee, örnek veriyorum iki saat kadar cildimizde makyaj beklettiysek mutlaka dört saat kadar cildimizi makyajsız dinlendirmemiz gerekiyor. Çünkü cildin buna ihtiyacı var.
Uygulamalardan sonra mutlaka ve daha sonrasında uygulama yapmasalar dahi iki saat aralıklarla mutlaka yaz kış güneş kremi kullanmaları gerekiyor. Ve kozmetik ürünlerini seçerken ucuza kaçmayıp kaliteli ürünler kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Kalitesiyle adından sıkça söz ettirmiş bir firmadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın.